Joga Bonito 01'den yeni sezon için herkese merhaba. Adana Demirspor'umuz ilk karşılaşmasında Giresun deplasmanında olacak. Giresunspor geçen yıl küme düşmekten son anda kurtuldu ama son döneme doğru toparlanmış bir takım gördük. 38 maçta 12 galibiyet, 9 mağlubiyetleri, pardon 9 beraberlikleri, 17 mağlubiyetleri var. 45 puanda bitirdiler. 16. sırada, küme düşmenin hemen üstünde. Transfer yasağı ve maddi olumsuzluklarla karşı karşıya kaldılar. Zor bir kadro toparlaması oldu onlar için açıkçası. Biz ise tam tersi oturmuş bir kadromuzun üzerine takviyeler yaptık. Önce takım kadromuza bir bakalım, neler bekliyoruz, neler değişti. Onunla ilgili bir çalışma yapalım. Kalemizde Ertaç var. Ertaç 32 yaşına girecek. Kendisinin ani çıkışları, refleksleri, karar alması, çevikliğiyle öne çıkıyor açıkçası. Adana Demirspor kalesinde Ertaç bizim için önemli bir isim olacak bu yıl içerisinde. Karaçiç ve Vedat da diğer kalecilerimiz. Karaçiç daha çok giden Muriç'e benziyordu. Ertaç da yine Türkiye'de hem Türk olması hem de tecrübeli bir oyuncu olması açıkçası kale için güven veriyor bana şu anda. Svensson, Tayyip, Samet. Samet'i kullandık. Tayyip'i daha doğrusu kullandık. Tayyip ikinci yarıda değişikliğe gidebilir. Milli takıma gidecek çünkü. Rakitski'yi transfer ettik. O da Ukraynalı oyuncu, hırslı, deneyimli bir stoper. Güçlü, dayanıklı, cesur bir oyuncu. Ayrıca da serbest vuruşlarda sürpriz yapabilecek bir oyuncu. Fırsat buldukça ileride onu görebiliriz. Rodriguez yeni sol bekimiz. Ondan açıkçası bir Svensson etkisi bekliyoruz. Hani sağ bekimizin, sağ tarafımızın önemli ölçüde açıkçası bizim eksiklerimizi kapattığını söyleyebiliriz. Hücum anlamında da savunma anlamında da Kevin Rodriguez'in de hani bu şekilde bir katkı vermesini bekliyoruz. O yüzden de uzun zamandır sol bekte sıkıntı yaşıyorduk. Onu böylelikle gidermiş olduğumuzu düşünüyorum. Gökhan İnler tecrübeli kaptanımız, onu anlatmaya gerek yok. Endaye ile iki yönlü oyuncu problemimizi bir nebze aşmaya çalıştık. Hazırlık karşılaşmalarında güzel bir görüntü sergiledi. En iyi oyunculardan bir tanesiydi Senegalli oyuncu. Hızlı bir oyuncu. Çok da deneyimli bir oyuncu açıkçası. Orta alana Belhanda hani geçen yıllarda gözü çok batıyordu. Çok olumsuz bir izlenim bıraktı Belhanda. Bunun açıklarını yanında Ndiaye varken kendisini daha çok gösterebileceğini bir nebze düşünüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda şu anda Stamboli'nin sakatlığı devam ediyor. Stamboli'nin Gökhan İnler değişikliğiyle bu Ndiaye, Belhanda, Stamboli üçlüsü bir nebze daha ileriye taşıyabilir bizi. İleride Yusuf sağ açıkta, Yusuf Sarı yeni bir Yunus açıkçası diyebiliriz kendisine. Ondan bu patlamayı belki daha iyisinin olmasını bekliyoruz. Driplingleriyle öne çıkıyor, hızlanmasıyla öne çıkıyor. Sol tarafa da Vargas yerine Onyekuru. Vargas'tan çok daha hızlı ama onun kadar çok da teknik olduğunu söyleyemeyiz. Hızlanmasıyla biz bu sene kanatlarımızı çok hızlı, Akintola da öyle, yani çok sonuçlandıramasa da Yusuf gibi yerine Akintola'yı kullanırsak Onyekuru, Akintola, Yusuf Onyekuru, bu şekilde bu bölgeyi hani devam ettireceğimizi düşünüyorum. İleride o bölgelerde Salih kullanılabilir. Salih Kavrazlı yeni transferimiz. Ondan sonra Arda Kurtulan yine sağ ve sol açıkta yine kullanılabilir. Fenerbahçe'den gelen 18 yaşındaki genç oyuncu. Bu şekilde takviyeler olacaktır. İleride Aslan Balonga'yı düşünüyoruz. Kendisi biraz hani taraftar bazında yetersiz görünüyor ama Balotelli'nin yanında herkes yetersiz görünecektir. Balotelli hafif bir sakatlık demeyelim, hastalığı vardı. Son karşılaşmada, daha doğrusu hazırlık mücadele turnuvasında çok az süre aldı ve hemen serum vesaire takviyesi yaptığını gözlemledik. O yüzden Balotelli belki ilerleyen dakikalarda o da hani ihtiyaç olursa diye düşünüyoruz. Bu şekilde takımımızı sahaya gönderelim. İlk karşılaşmamız bizim de bu sene. Giresunspor hazırlıkta Erzurum'u yendi. Ümraniye, Kutaisi ve Çaykur Rize'ye mağlup oldu. Hakan Keleş'in takımı Onurcan Piri, Hayrullah Bilazer, Sergen Pirincioğlu, Alexi Perez, Alper Uludağ, Hamido Traore bizim eski oyuncumuz, iki eski oyuncumuz daha doğrusu. Murat Cem Akpınar, Doğan Can Davas, Borja Sainz. Borja Sainz yeni transferlerden kendisi.
En değerli de oyuncu bu arada. 2.20 milyon euro değeri var. Serginho ve Riyad Bayic. Bayic de yeni gelen oyunculardan. Dediğim gibi kadro kurmakta zorlanıyorlardı ama yine de kötü bir kadroları olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Karşılaşmamıza başlayacağız az sonra. Birazcık oyunumuzu hızlandırıp başlayalım. Samet'le Rodriguez'e, ondan Assombalonga'ya verdi ve maç başladı. İlk dakikalarda orta alanda bir mücadele gözlemliyoruz. Henüz şutu olan bir takım yok. İlk şutu Giresun attı. Ev sahibi Yusuf'la sağdan kullanıyoruz. Belhanda üstten out. Aziz Behiç, Zeki Yavru kaptanları, ayrılan oyuncular son dönemde. Udinese'den gelen Riyad Bayiç, Alaves'den gelen Borja Sainz ise önemli oyuncuları ve bu arada direkten Sergen'in kafası direkten dönüyor. 30. dakikada 5 şut oldu. Giresun Demirspor şu anda Bado Endaye'nin olduğu yerde biraz aksıyoruz sanırım. Sarı kart da görmüş. İlk 45 dakikada gol bulamadık. Evet, geçen sene Malatya karşısında da açıkçası çok rahat karşılaşmayı kazanırız. İşte 5-0, 6-0 gibi düşünüyorduk ama her iki maçta da puan kaybı yaşamıştık. Rodriguez iyi orta yapamadığını, Ertaç'ın ise 3 kurtarışla öne çıktığını görüyoruz. Orta alan üstünlüğü bizde ama bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor o bölgede. Bunları görüyoruz ve biz de doğal olarak soyunma odasında bazı şeyleri değiştirelim. Neyi değiştirelim bir bakalım. Bjarnason Ndiaye değişikliği yapacağım. Hem dediğim gibi hem sarı kartı var hem de biraz oyundan düşmüş görünüyor. Açıkçası 90 dakika oynayacağını düşünüyorum ben normalde. Rakiski Tayyip değişikliği yapacağım. Ondan sonra ileride birazcık Yusuf Sarı ve Onyekuru etkili değil. Rodriguez de orada biraz sıkıntı yaşıyor. Rodriguez'i kanat bek yapalım. İki yönlü bek olarak kullanmıştım. Orada biraz aksama savunmada çünkü Onyekuru çok ileride kalmış. Bu şekilde ikinci yere gidelim. Evet, iki oyuncu değişikliğiyle şut olarak devam ediyor Giresun. Biz biraz daha takımı açıkçası şöyle öne uzun paslarla taşımak istiyorum. Biraz da hücuma kaldıracağım.
Gökhan İnler'i de evet bu ataktan sonra alalım. Yusuf'un ortası, Rakiski kafayı vuramadı. Rakiski, Bjarnason, Belhanda geri döndü. Samet, Yusuf, hatamız devam ediyor. Henry Onyekuru. Offside mi? Bakıyoruz. Hakem VAR'a gidecek. Offside yok gibi ve gol geçerli. Birinci golümüz yeni sezonun ilk simülasyon golü Onyekuru'dan geldi. Yusuf'un ortası, Henry Onyekuru, kaleci solda kaldı. Karşılaşmada 1-0 öne geçiyoruz. Birazcık topa hakim olalım. Kondisyon olarak şu an yeterli bütün takım. O yüzden oyuncu değiştirmeyeceğim. Samet, Svensson ikinci golü arıyoruz. Belhanda, Samet, Svensson, Belhanda üçlü oldu. Aslan Balonga karşı karşıya kaçırıyor. Evet, bu dakikalarda Yusuf'un düştüğünü gördüğüm için Akintola değişikliği getiriyorum. Orta alanda da Gökhan Ünler. Gökhan İnler'i değiştirelim. Kimle değiştirelim? Erhun'la değiştirelim. Bjarnason'u bir tık geri çekebiliriz. Erhun'u öne atıp evet, Bjarnason'u geri çekebiliriz. Orta alanımız güçlü kalsın. Rakitski soldan korneri kullandı. Ön direkte karşıladılar. Onyekuru'nun yerine de Arda'yı aldık son 5 dakikada. Şut olarak geride kalsak da skor olarak öndeyiz. Alper'in kullandığı orta ve penaltı mı? Evet. Çektar'ı çektiğini gözlemledi hakem ve penaltıyı verdi son dakikalarda. Çektar topun başında ve 1-1 oldu. Eski oyuncumuz Alper'in kornerinde ceza sahasında düşen Çektar Orhan ve Aslan Balonga bir sakatlık geçiriyor ama 5. oyuncuyu değiştiremiyoruz. Bir kişi de eksik kaldık maalesef. Karşılaşma ilk sezonun ilk simülasyonu 1-0 önde olduğumuz karşılaşmada skoru koruyamadığımız için 90+1'de penaltıdan yediğimiz golle bitti. Benim kendi şahsi görüşüm 2-0 gibi bir skorla oradan dönebileceğimiz ama çok da garanti bir maç değil. Hem sezonun ilk karşılaşması hem deplasman olmasından dolayı orta alan üstünlüğünü sağlayacağız. Ama rakip de mesela Çektar sonradan oyuna girmiş. Çektar Orhan 23 yaşındaki orta saha, ofansif orta saha önemli özelliklere sahip. Onun dışında yine Murat Cem sarı kart görmüş o.
Yani çok da etkili olan bir oyun tarzları, daha doğrusu oyuncuları yok. Yusuf Sarı bizde öne çıkmış. Rodriguez ilk maçında Kevin Rodriguez çok etkisiz kaldı. Ama ben dediğim gibi az önce de bir Svensson etkisi bekliyorum. Bakalım önümüzdeki maçlarda neler karşımıza gelecek. Evet, Giresun karşısında sezonun ilk 3 puanıyla tanışmak dileğiyle bir sonraki hafta görüşmek üzere. Simülasyonumuz Giresun 1, Adana Demirspor 1. İlk sezonun ilk golü de Henry Onyekuru'dan geldi.